Herkese selam, ben Lahmacun. Bugün sizlerle birlikte bugün bulmaca oynayacağız da. <clears throat> Videoya ben biraz geç başladım, onda kusura bakmayın ama 6 tane. Bu ne be? Ana. Ben hemen bunu arayıp geleyim bir. Aramadım, ismini yanlış yazıyorum çünkü, neyse ya bir şey. Aa, bu ne be? Bu ne be? 8 tane bu yanında buldum, onda sıkıntı yok da nasıl bir yer? Ana. Şimdi bunda bir şey oluyor mu? Bunda. Aha, burada da. İyiyiz ya. İyi gidiyoruz yani. 11 tane buldum şimdi. Ha, ortada bir şey geliyor. Ama bak buraya nasıl çıkacağım? Ama ben insanlardan bir şey görmezsem hiç bilmeyelim. Şimdi çıkamadık. Neyse de şu ortadan gelen bu yanıyor bir yer. Yani çünkü buradan geçen hiçbir şey bende yok büyük ihtimal. Yokmuş da. Ben böyle çok hızlı boyarım. Bu ne? Bu koyarmış. Ya biz sonra bunlara gelelim, boşver ya. Yani hızlı boyuyorum da yani eğlenceli olmaz. Hoppa. Oo, çok fazla. Şimdi şurada da şeyler var da ben bunu yapabilir miyim? Yaparım, o kadar da kötü değil. Bu ne? Bu zor. Bu çok zor ama ya. Bu ne? Neyse, sıkıntı yok. Gelmişken şunları da alayım ya. 3 tane orada orada olmuş şey. Bu da bende var. Şimdi aha burada bir şey var. Bu ne be? Bu ne? Neyse. Aa bak burada bir şey. He, bu bak bu şey. Buna bak açıyor neyse. Aa bak burada bir şey daha var. Aa burada da bir şey var da bu niye açıyor? Kesin bir şeye bir şey koydular da öyle. Bir şeye bir şey nasıl koyuyorlar ama neyse. Ya bu ne? Oyunun o bir yeri harbi zor ya. Aha. Yani biz baba piyo olduğumuz için bize işlemez. Oo bak şurada şey var. Şimdi burada mı?
Ya bu kadar kolay mıydı ya? Şunu alayım. Sonra bunu alayım. O bak şurada bir şey daha var da ben ilk bir buradakini sayamam. Aa, bu bende var mı? Neyse. O bak buraya da bir şey. Ne kadar fazla şey var oyunda. Yani ilk başladığım için böyle anlayamadım yani şu an öyle kolay geliyor ki oyun. Anlayamazsınız. Şimdi buranın tepesinde bir tane daha yokmuş. Yani öyle ya bu ne ya? Neyse. Şimdi bunu ayar. Şu bako kokoya akakokaya. Bu ne? Burada bir şey var. Bu ağaçtan mı geleceğiz? Şu burası mı? Bu ne be? Neyse ben ne buraya? Ha şurada bir tane. Bu ne? Ben buna yetişir miyim yoksa edemez. Bu ne bu ne? Garip bir şey. Solucana benziyor neyse. Bunu da alayım. İyi. He bu ne bu? Geç yetişin. Yetişin. Neyse bir atayım. Yetişeyim. Ya ben buna boşuna mı atladım ya? Neyse bir şey olmaz. Buradaki ise sanırım aydım. Tek şuraya atlayamadım. Burada da atayım ki içinde kalmasın. Bu ne? Niye için ya? Şimdi. Hoppa. Neyse ya yetişmedi. Şimdi burada da bir şey var mı? Var. Çok iyi. Şimdi şuradaki şeye gideyim ben. Hemen gidip geleyim. Tırmanıyorum şimdi. Umarım düşmem ya. Ya bu ne? Ben niye bu kadar kötü hobi yapıyorum? Çünkü bu ne be? Tüm karıştırıyorsa kötü. Yani ne? Ben tıklamam mı? Aa tıkladım. Ne oldu şimdi? Ya bu ne ya? Neyse. Şimdi arkadaşlar ki ben iki arkadaş. He bu şey. Aa, bu oyuna davet etmek. Yapamam onu ya. Seni. Aha. Ay. Düşme be. Ah be. Şimdi tekrar çıkacağım ya. Bu ne be? Gitti bir şey. Dur şurada durayım ki ayayım. Aha geliyor.
Ya vermedi ya. Neyse ben çıkayım şuraya artık. Ben şu an 48 tane buldum. Yani bence kötü değiliz ya. Şu yok. Adamdan yiyeyim diyecektim de adam benden 4 kat daha iyiymiş. Şimdi bu adam bize göstersin en iyisi. Bak burada bir şey daha var. Bu ne? Neyse. Buradan nasıl çıkacağım? Aha burada bir şey. Bu ne bu ne? Bu oyun ne anlatmak istiyor? Ya burada bir obi var da ben daha fazla bu yönü anladınız siz. Almak istiyorum ben. Şurada bir şey daha vardı da ben onu almayı unuttum. Neyse da. Şimdi uzayda ya bu ne bu sefer de biraz. Şurada. Ya aman ya. Of. Şuna yiyeyim. İyi öyle ya, sıkıntı yok. Şimdi buradaydı. İyi ya, yapıyoruz. Sıkıntı yok. Şimdi buradan oraya atlayamam ben. Ha bu ne be? Ver artık. Bu ne bu ne? Bu adamın mıydı ya? Üzüldüm şimdi. Aha burada bir şey daha var. Gergedan toz parası. Çok mükemmel bir Türkçe. Şimdi burada bir şey var mı yokmuş. Neyse. Ben şimdi bir şey yazıyorum da bir şey bulamıyorum. Buraya acaba gidebilir miyim? Ana! Ana! Ben buraya duvar geçi sanıyordum. İyi bak. Açacaktım. Neyse ben en iyisi bunun açılmasını bekleyeyim. Açıldığında kaydı açayım. Buranın açılmasına çok az kaldı, daha açılacak şimdi. Aha bas. Bas bas bas. Kaç bir dakika mı? Ne? Aa bak bu yeri açıyor. Neyse gideyim ben hemen şöyle. Bu ne ya?
İyi ya. Bir tane aldık. Hı. Şimdi. Ne? Yayan. Yayan var ya yayan. Neyse. Ya bu ne? Şuraya bir... Bu ne? Bura kaç kat şu? Hala çıkmış. Ama kapandı ya. Basayım. İçeri. Dur içeri. Şimdi bu moyin moyin acı adamı. Ya neden hareket ettim ya? Bu çok zor. Yok ama. Yani biraz zor ya. Biraz zor. Biraz. Bir tık ya. Yani o da biraz zor. Ben bu yayı yapsam mı ya? Yani geçsem mi? Anlayamadığınız büyük ihtimal ama neyse. Şimdi oradan da geçince şey olur. Adam bana benzin tutuyor, ayıp etti. Bu adam ne yapmaya çalışıyor? Umarım onunla bana bir şey yapmıyordur. Yapma. Yapma bak. İyi olmaz senin için. Yapma. Moyin moyin. Sana adam... Nereye gitti be adam? Ah be. Hayvanmış kadar çıktı. Yine geldi. Hayya hayya. Ne istiyor benden? Benim... Ne? Ya bu oyun ya yansın ya. Aa, burada bir şey. Açayım. Bu ne be bu oyun? Bu mu yani? Peki açabiliyor muyum? Aa, açtı. Yine bakayım. Ya şuna gelsin. Bu ne be? Niye dinliyor? Hadi mi? Ha bu ne? Bu ne? Şöyle yapsam alamıyoruz. Görünmez duvar yani. Adam bunu almamış mı? Vay be. Şimdi bunları da ben almam. Nasıl ve bunu almış. Ama bunu he almamış. Sonradan geldi. Hoppa.
Göklerde kartal gibiymiş. Aha. Ya benim Hasan diye bir arkadaşım var sınıfta. O da YouTube kanalı açmış. 23 abone, tamam mı? Ama adam ya 5 kez bir kanalı 5 kez yönetiyor. Ve şu ismi yaz dedi, yazdım. Yok. İkimiz de birbirimize abone. Ya bu ne? Ayırmıyor bu. Bu ayırmıyor. Şuna göre de ben haklısın yoksa ben ayırması gerekiyor. Ben şu tavana atlayabilirim. Aha. Hadi yok ya, bu zıplayın. Neyse şuralarda ne be? Ana yanlışlıkla vurduğum şeye bak. Abu ben ne vurdum? Burada gördüğünüz şeylerden tek şu 67 mi ne var? Ya bu ne be? Bu açılmıyor. Boyması. Ben gidiyorum. Burada da bir şey var yani. Neyse bir buraya bak. Görmedik ya, görmedik saklıyor yani. O zaman son hedefimiz 66 olsun. Olsun. O ayılmadı ya. Aa, tavanda bir şey var da ben o nasıl çıkacağım. Aha orada bir şey. Yine bir şey var. Şimdi. Ay. Yürüyemiyor. Oyun bozuldu arkadaş. Oyun bozuldu. Neyse o zaman bu videoda bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay. Şu adamın kurtulmasını istiyorsanız abone olun.